Bu başarının gururunu o görev yapan bir astronot olmaktan ziyade bu ülkenin bir vatandaşı olarak iliklerime kadar hissettim. Bu en büyük ayrıcalıktı görev esnasında. Bahsetmiş olduğunuz başlangıç aşamasına, fırlatma aşamasına gelecek olursak, orası hissedilebilecek, yer verilebilecek en son korkunun olduğu, korku hissiyatının olduğu yer. Benim aslında görevin başlangıcından itibaren insanların biraz da şaşırarak, biraz da hafif eleştirel olarak serzenişle birlikte bana ilettikleri bir husustu. Sorduklarında hep ya heyecanlı mısın diye sorduklarında heyecanlı değilim ama mutluyum diye ısrarla vurguluyordum.
Roketimiz yok. Uçağı yetiştireceğiz. O yüzden ben şöyle dönüyorum. Alican Bey'in de yardımını isteyerek gençlere dönüyorum.
Tamam. Evet, mikrofonlarımız var değil mi? Soru sormak isteyen arkadaşlarımız varsa.
Ancak Uluslararası Uzay İstasyonu'nun uzaydaki faaliyeti sonlandıktan sonra daha şimdiden onun yerini almak üzere hazırlanan farklı oluşumlar var. Türk Astronot ve Bilim Misyonu zaten ülkemizin koymuş olduğu uzay alanındaki 10 önemli hedeften sadece bir tanesiydi. Ve çok mutlulukla da dile getiriyorum. Halihazırda kalan 9 hedefle ilgili ciddi çalışmalar yürütülüyor. Bizim görev sürecimiz biraz daha göz önünde, odak noktasında olduğu için dikkatler bu noktada ama eş zamanlı olarak birçok diğer konulmuş olan hedefe ilişkin çalışmanın da paralel olarak yürüyor, devam ettiriliyor olmasından son derece mutluyum. İnşallah devletimizin büyükleri yakın zamanda az önce soruna karşılık gelecek spesifik cevapları da içeren güzel gelişmeleri uygun gördüklerinde halkımıza paylaşacaklar. Çünkü minimum seferle maksimum kazancın elde edilebileceği bir aşamaya evirmeye çalışıyorlar bütün süreci. Halihazırda şu anda yapılan görevlerde görev içeriği bir uzay turizmi konseptinden çok uzak. Görevin bütün gerekliliklerini sağlıyor olabilmeniz lazım. Bir insanın turist modunda oraya gidip gelebilmesi için o konforu sağlayabilecek bir ortama evrilecek hava taşıtlarının, uzay araçlarının üretiliyor olması lazım ama amaç son noktada orası. Yani imkanı olan noktasından başlayıp bu işin yapılan yatırımına karşılık gelecek katma değerini elde edecek şekilde şu an uzay alanında yatırım yapan şirketlerin ana hedefi bu. Yani maksimum insanı uzaya taşıyacak, görev yaptırmak belki bir hedef değildir ama o insanlara uzay tecrübesini yaşatacak bir aşamaya evirmeye çalışıyorlar. Zaten uzay diplomasisi denen konunun bugün gitgide fazla miktarda tartışılmaya başlamasının sebebi de o. Türkiye Uzay Ajansımız 2018 yılında kuruldu. 2018 yılının sonlarına doğru.
2018'de kurulmuş olmasına rağmen, bu kadar taze, taze olan hafızasına rağmen ülkesinin bir vatandaşını uzaya göndermeye karar verip bu gönderim esnasında aynı zamanda bilimsel çalışmalar yürütme noktasında karar verip bu kadar kısa bir hazırlık sürecinin içerisinde ajansının kuruluşundan bu görevleri icra edene kadar bu kadar kısa sürenin içerisinde sığdırabilmiş başka bir ülke yok. Zaten halihazırda 22 tane ülke yaptı. 193 ülkenin içerisinde uzaya kendi insanını gönderebilmiş 22. ülkeyiz. Uluslararası Uzay İstasyonu'na kendi insanını ulaştırabilmiş, orada görev yapan 275. Ülke insanıyım. Dolayısıyla çalışmalarımızın boyutuna baktığımızda diğer ülkeler de tabii bizim yaptığımız çalışmaları inceledi orada. Bu kadar kurumsal hafıza yönünden geçmişinde herhangi bir uzay alanında insanlı görev, misyon icra etmemiş bir ülkenin bu derece komplike ve amaç olarak da bundan sonra hedeflenen Ay ve Mars'a yönelik uzay ekosistemindeki döngünün içerisinde yer almasına vesile olabilecek çalışmalara bu kadar hızlı bir giriş yapabilen başka örnek yok. O konuda çok son derece mutluyum. Arayı kapatmak için geç başladık. Bunun hepimiz farkındayız. Ama bundan sonraki süreçte aynı gecikme yaşanmayacak. Çok hızlı bir ivmeyle girdik ve devletimizin iradesi de çok sağlam.
Etkileyecek olan teknolojiler ve yetenekler. Bunlardan geri kaldığınız zaman siz aslında o küresel ortamda da geri kalmaya başlıyorsunuz.
Şeklinde Antarktika'da 8 yıldır bilimsel çalışmalarını yürüten bilim insanlarımızın oradan getirmiş oldukları çok ekstrem koşullara adapte olmayı başarabilmiş yosunlar, alglerin Türkiye'ye getirilmiş örneklerini biz Uluslararası Uzay İstasyonu'na bu yaşam destek ünitesinin içerisinde bir döngü filtrelerle belli bir akış döngüsü içerisinde götürdük ve orada aktive ettik bu sistemi. Sistem yeryüzünde üniversitemizde bu deneyin kurulumunu sağlayan hocalarımız tarafından denendi. İşlevi ne? Bu algler aslında bizim bildiğimiz ormanların halihazırdaki fotosentez döngüsünün çok daha üzerinde fotosenteze katkıda bulunan organizmalar. Dünyada karbondioksit uygulandığında ve yoğunlaştırılmış karbondioksit oksijene istenilen oranda dönüştürebildiğini görüyorlar. Bunun aynı şekilde Uluslararası Uzay İstasyonu'nda gerçekleştirip gerçekleştirilemeyeceğini merak ediyorduk biz. ISS ortamında normal standart karşılaştığımız karbondioksitin 5 katı yoğunlaştırılmış karbondioksit uyguladık bu alglerin içerisinde. Ve ilk parametreler işte 13 günün sonunda deneyimizi toparlarken sürekli gün bazında parametreleri toparladık.
Gayet güzel. Pozitif sonuçları orada elde ettik. Halihazırda şu anda inceleniyor çalışmalar. Bundan sonra işte ay ortamında ve bir sonraki aşamada Mars'a kadar gidecek uzay denemelerinin, çalışmalarının altyapısında ihtiyaç olacak yaşam destek ünitelerinden bir tanesine potansiyel oluşturduk daha bu zamandan. Sürecin başvuru aşamasından itibaren aldığımız net talimat, bu süreç gizli bir süreçtir. Seçim süreci şeklinde çok net bir ibareydi. 14 yaşından itibaren asker olarak yetişmiş bir kişi için de gizlinin bir tek karşılığı var. Yani bir ikinci kişinin bilme imkanı yok. Buna annem babam da dahil, kardeşim de dahildi. Ama malumunuz yani anne yüreği yufkadır, şefkatlidir. En son fırlatmanın olduğu gün helikopterden indikten sonra karantina şartları hala devam ettiği için fırlatma gerçekleşene kadar onlarla yakın mesafeye, belli bir mesafeden daha yakına girme imkanımız yoktu. En son önlerinden araçla geçiş yaparken annemin o gözlerindeki hem yaştan hem yüzünün halinden haliyle bu ülkede bir başka annenin evladının henüz yapma imkanı olmamış, onun da o tecrübeden faydalanma imkanını bulamadığı bir noktada birazcık o endişeyi yaşadığını gördüm. Düşünmeyi, yıldızın her çeşidini gördük ama deniz yıldızının ayrımını henüz yapamadım. Sanırım biraz daha çalışmam gerekecek bunu <laughs> cevaplayabilmek için. Ülkemizde çocuklarımızın hakikaten ihtiyaç duyduğu o özgüven için bir eşik noktasıydı bu. Önemli bir eşik noktasıydı. Bazı insanlar şeyi de sorguladı. Ya bugüne kadar işte 70 yıldır uzay alanında birçok milletin yaptığı şeyden neyi yaptık farklı diye. Aynısını da yapabilirdik. Gururla söylüyorum. Farklı işleri yaptık, farklı işlerin altına imza attık ama aynısını da yapabilirdik. Önemli olan şu. Bugün milyarlarca insan dışarıda, sokakta yürüyor. Günün çok rutin faaliyetlerinden bir tanesi. Belki birçok insan için farkında bile olunmayan bir faaliyet. Bu kadar sıradan bir şey olmasına rağmen günlük rutin yaşamımızda bir anne babanın hayatındaki en önemli yürüme adımı çocuğunun ilk adımıdır. Dolayısıyla bu adım da bu ülkenin çocuğunun ilk adımıydı, başlangıçtı.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun. Yani o kadar ilham vericisiniz ki bütün herkes için can da verdik zaten.